Havuzlu ev alacağız değil mi? Bakın sözünüz var.
Ben şöyle altıma güzel bir spor araba çekeyim de herkes bir görsün.
Havuzu şöyle güzel bir kaydırak alsak. Amma eğleniriz ha.
Ama ilk önce yurt dışı tatiline çıkalım.
Tabii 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 tabii. Hepsini yaparsınız ama abarttınız ha. Yarın sabah şu parama bir kavuşayım da önce.
Abi. Abi ne haber ya?
İyi prenses. Ersin sen baksana be.
Geleyim amcaoğlu.
Baba biz seninle geliriz yarın sabah, tamam mı?
Evet baba ya. Yanında parayı koruyacak birisi olması lazım yani illaki. Hani olmaz da yanlışlıkla ağzımızdan ablamı seni ispitleriz. Ne gerek var öyle şeylere?
Tabii tabii ya. Hep beraber gideriz. Tabii.